Sevgili izleyiciler, Bilirsin İşini programımıza hoş geldiniz. Bugün Adana Seyhan'dayız. Yanımızda dekorasyon alanında faaliyetlerini gösteren Celal Bey var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Celal Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız abi?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi buradaki faaliyetlerimizden bahsedeceğiz ama ben öncelikle sizi tanımak istiyorum. Celal Bey kimdir?
Benim isim Celal. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluyum. Şırnak'tan buraya geldik. İç dekorasyon faaliyetlerine devam ediyoruz. Yaklaşık bir otuz otuz iki sene.
Peki markamız kaç yılında kuruldu?
iki bin dört yılında kuruldu. Yani esnaf olarak iki bin dört yılında başladık ama sektöre doksan birden başladık.
Sektörle tanışmamız nasıl oldu Celal Bey?
Yani her insan gibi <clears throat> ihtiyaçtan dolayı inşaatta çalışmaya başladık. Ondan sonra yenilikler çıktıkça yenilikleri takip edip devam ettik biz.
E, Şırnak'ta tanıştığınızı söylediniz. Peki Adana ile yollarınız nasıl kesişti?
Yani buraya maddi durumlardan dolayı buraya geldik. Ondan sonra sektöre girdik bir arkadaşlar vasıtasıyla. Ondan sonra işimizi büyüttük biraz. Yani Adana'da, daha doğrusu doğu tarafında iş imkanı olmadığı için ilk etapta ondan buraya geldik.
Biraz markamızdan bahsedebilir miyiz? Buradaki faaliyetlerimiz nelerdir?
Yani burada e, iç dekorasyonla ilgili bütün malzemeleri satıyor. Aynı zamanda uygulamasını yapıyor. E, Osmanlı desenlerimiz falan var, yani bayağı eski. Birçok yerde olmayan ama yıllardır burada devam ettiğimiz kalıplar var. Asma tavan, boya, alçı işleri <clears throat> yapıyoruz. Büyük projelerde daire karşılığı özellikle çalışıyor. Mahalle işlerinde pek çalışmıyor son zamanlarda.
E, peki hizmet verirken özellikle dikkat ettiğimiz noktalar nelerdir?
Yani biz müşterilerimizin hassasiyetini göz önünde bulunduruyor. Birinci sınıf işçilik yapmaya çalışıyor. Zaten Adana'nın işçiliğiyle, iç dekorasyonla diğer illerinki kıyaslanamaz. Yani bayağı bir iş farkı var. İç dekorasyonda Adana'da bayağı bir öndedir. Adana olarak komple, sadece kendimizi demiyoruz. Adana'nın sektöründe iç dekorasyon daha özenli, daha itinalı yapılır.
Peki aynı sektördeki firmalardan bize ayırt edici özellikler nelerdir?
Yani yıllardır bu işi yaptığımız için mümkün mertebe elimizden geldiği kadar müşteri memnuniyeti. Yani bir şeyi beğenmediği zaman biz siz istediniz biz yaptık yok. Yani onlar ne hayal ediyorsa biz aynısını uyguluyoruz. Yani hep daha fazlasını vermeye çalışıyoruz müşteriyi memnun etmek için. Memnun ettiğimiz için de hep arkasından iş geliyor. O şekilde var olmaya çalışıyoruz.
Peki size bu konuda müşteri dönüşleri oluyor mu?
Çok. Yani bir yaptığımız işte hani kötü iş yaparsın, bir yaptığın işten bir daha iş gelmez, bizimki tam tersine. Hep çevreye tavsiye ettikleri için fazlasıyla. Bir de yani bir öyle bir bağ kurmuşuz müşterilerimize, aile gibi olmuşuz. O ona tavsiye ediyor, o ona tavsiye ediyor, o şekilde gidiyor. Zaten işini düzgün yaparsan ekmek yersin, yoksa var olamazsın fazla. Böyle otuz iki sene bu sektörde var olamazsın.
Ben bizi burada ağırladığınız ve bu güzel sektörle tanıştırdığınız için size çok teşekkür ediyorum Celal Bey.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.
Yaptıktan sonra kendim yapmak istiyorum binayı. Yani tamamından kendim yapmak istiyorum. Şu anda da öyle birkaç projemiz var üstünde durduğumuz.
Aslında anahtar teslim bir projeden bahsediyoruz.
Yani, yani binayı komple kendimiz yapmak istiyoruz, dikmek istiyoruz. Ben yani bir, bir yaklaşık bir on beş yirmi yıldır hedefimiz odur.
Peki buna yönelik çalışmalara başladık mı? Ne gibi çalışmalar yapıyoruz?
Yani son iki üç yıldır e, şey projeleri takip ediyor. Ondan sonra arsalara bakıyoruz. Bize maliyeti nedir? Proje anlamında ne kadar giderimiz olur? Bunların hepsini inşaat mühendislerle beraber zaten inceliyor. Allah kısmet ederse yani bir sıkıntı olmazsa bu iki sene içerisinde kendi projemizi başlamayı düşünüyoruz.
Peki sizin Türkiye'deki izleyicilerimiz için e, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani <clears throat> şöyle söyleyeyim. Bir kere bir evin içine insanı alırken bir araştırsınlar. Yani bir sektörden herhangi bir insanı evinize almıyorsunuz. Evinize aldığınız zaman yani araştırsınlar, öyle alsınlar. Yani evin içine, biz evin içine girdiğimiz zaman örnek atıyorum, içinde aile var, içinde eşyalar var. Aileye yani herhangi bir şey rahatsız etmeden, ondan sonra eşyalarını dokundurmadan. Yani bir insan, insan bir insan evine, evine bir esnaf aldığı zaman veya bir usta aldığı zaman önce bir araştırsın. Çünkü son zamanlarda yani sektör biraz sıkıntılı oldu. Her insan her eve alınmaz yani.
Peki bizim de gördüğümüz gibi e, oldukça merkezi bir lokasyondayız. Biraz lokasyonumuzdan bahsedebilir miyiz?
Gülbahçe Mahallesi, Adana Gülbahçe Seyhan bölgesine bağlı. Burada usta inşaat kesimi işçi çok. Yani burada e, nasıl diyeyim, Adana'nın ve Türkiye'nin birçok yerine buradan hizmet edebiliyor. Çünkü burada usta çok. Yani genelde işçi inşaat kesimi olduğu için burada usta sıkıntısı yok. Yani usta her sektörde, yani susundan, elektriğinden, e, asma tavanı, boyasına kadar her sektörden burada usta kolaylıkla bulabiliyorsunuz.
Aslında sadece Adana'ya hizmet vermiyorsunuz genel olarak tüm...
Dışarı, dışarıya da hizmet veriyor. Yani Adana'nın çevresinden şu an mümkün mertebe çok uzağa gitmeden Pozantı'dır, Tarsus'tur, Mersin'dir, Osmaniye'dir, Kozan'dır. Bu Adana il çevrelerine hizmet veriyor.
Peki misafirlerimizin size kolaylıkla ulaşım sağlayabilmesi için sosyal medya hesaplarınız varsa alabilir miyim?
Yani Face var, ondan sonra Instagram var, bir de e, TikTok var. Bir de aynı zamanda Google'dan Star Dekorasyon diye girdim mi hem konumumuz hem telefon irtibat numaralarımız çıkıyor.
Peki hizmet verirken olmazsa olmazlarımız nelerdir?
Yani birinci sırada müşteri memnuniyeti, güven, güvene dayanan asaslı bir şeyimiz var. Yani müşteri memnuniyeti en başta gelir bizden. Ondan sonra güven. Bunlar da yani bir otuz senedir bu güveni sağladığımızı düşünüyorum.
Ben bizi burada ağırladığınız ve bu güzel sektörle tanıştırdığınız için size çok teşekkür ediyorum Celal Bey.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.